Merhaba şimdi arkadaşlar sizlerle maalesef ki şimdi yeni bir oyun yükleyip videolar at atacağım hala biraz video atacağım kanalıma. Ama arkadaşlar kötü bir şey oldu. Burada. Şimdi buraya girdiğimde anlayacaksınız. Evet şimdi Brawl Stars'da benim maalesef ki hesabım çalındı. Ama yeniden yükleyip Brawl Stars atmayı düşünüyorum. Biraz. Yeniden kasmayı düşünüyorum. Görüşürüz. Yani bu sadece bir video değil bu zaten. Sadece bir göndermek arkadaşlar. Şimdi bunlar video çekeceğime daha iyi bir şey söylüyorum şu anlıkta. Ve Brawl Stars yüklüyorum. Bu bittiğinde günde ikinci video gelecek akşam ama oldu. Maalesef görüşürüz. Bay bay.